Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi.
Göre dini tahlil ediyor. Ona göre kendi hükümler çıkarıyor. Mesela bir takım insanlar vardır. Allah'ın şeriatını yaşamak onlara çok ağır geliyor. Çok çok ağır geliyor. Bu sefer kalkıp ne diyorlar? Diyorlar ki ya Allahu Teala sünneti bize emretmemiş, bize Kur'an yeter. Sonra Kur'an'ı ne yapıyorlar? Kendi egolarına, kendi şevhetlerine sunuyor, arz ediyorlar ve oradan şevhetsel olarak. Geçen gün mesela ben baktım bazı mealistler, yani mesela örnek vereyim, en güzeli Mustafa İslamoğlu'dur. Bundan 30 sene önceki Mustafa'yı ben tanıyorum. Bugün 30 sene sonraki Mustafa'yı kıyas ettiğimde bir deist görüyorum. Adam mesela Afganistan'da örnek vereyim, bir İslami mücadelenin sonucunda Amerika yenildi, <clears throat> mağlup oldu, çekildi. Oradaki Müslüman alimler ve halk topluluğu şer'i bir devlet kurmaya karar verdi. Devletin temelleri ve ilkeleri Talibanca açıklandı. Dedi ki bu devlet dedi şeriata göre, Kur'an anayasasına göre, Hanifi mezhebini ve Maturidi ilkelerine göre kurulmuştur. Hatta kendilerini tarif ederken dediler ki biz Hanifi mezhebinin en koyu, en radikal, en sert söylemiyle dedi ki o da kimdir? İbn Abidin ekoludur. Biz ona göre hareket edeceğiz. Afganistan'da bir İslam devleti kuracağız. Adam tweet atmış, diyor ki İslam devleti nedir diyor. Şer'i devlet nedir diyor. Dinimizin neresinde var bu? Ama aynı adam 3 Muhammed'i anlatırken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın devlet liderliğinden, kurduğu şer'i devletten, ülkelerden bahsediyor. İşte gerçekten bir insan kalkıp da riyakar, söylemsel, edebi, sadece bazıları var ya lafı çatlatırcasına edebiyat yaparlar, böyle laf öbeliği yaparlar, kelimeleri süsler de püslerler ama içlerinde İslam'dan bir şey yoktur. İşte bu insanların sonu ya deizmdir ya ateizmdir ya da daha büyük bir küfürdür. Ama sonları İslam değildir yani. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam burada verdiği mesaj budur. Birincisi riyadır. Yani bir insanın amelini başkası için yapmasıdır. Karşılığını ondan beklemesidir. Veya gizli şehvet dediği yani dini nefsine uyarlamasıdır. Dini nefsi doğrultusunda kabullenip nefsi doğrultusunda yaşaması. İşine gelen yeri itaat edecek, işine gelmeyen yerde kim benim nefsime uygun fetva veriyorsa onun fetvasını alma mantığına gittiği zaman buna gizli şehvet denilir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û.